Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün o kadar heyecan verici haberlerimiz var ki kalbiniz yerinden fırlayacak. Bir saniye bile kaybetmeyin çünkü hazırladıklarımız sizi şok edecek. Ama önce tüm abone olan dostlarımıza kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile tıkla ve bu büyük tutkunun parçası ol. Hadi bakalım aslanlar. Di Marzio'ya göre Morata transferinde Galatasaray'a üç milyon euro ödenecek. Anlaşma tamamlanmak üzere Alvaro Morata'nın Galatasaray'daki geleceğiyle ilgili belirsizlik sona eriyor gibi görünüyor. A C Milan, Galatasaray ve Como üçgenindeki bu karmaşık dosyada nihayet sona yaklaşıldı. İtalyan gazeteci Gianluca Di Marzio'nun aktardığı bilgilere göre Como kulübü Morata transferi için Galatasaray ile el sıkışmak üzere. Hatırlanacağı üzere Alvaro Morata devre arasında Milan'dan Galatasaray'a bir yıllığına kiralanmıştı. Ancak bu kiralık anlaşmanın süresi dolmadan oyuncu ayrılmak istediğini net bir şekilde ifade etti. Morata, yakın arkadaşı Cesc Fabregas'ın teknik direktörlüğünü yaptığı Como'ya katılma isteğini kulübe iletti ve bu talebinde ısrarcı oldu. Burada Galatasaray cephesi haklı olarak geri adım atmak istemedi. Çünkü sarı kırmızılı kulüp bu kiralık transfer için Milan'a altı milyon euro gibi ciddi bir ücret ödemişti. Hal böyle olunca Morata'nın sezon bitmeden ayrılması karşılığında Galatasaray'ın maddi bir talepte bulunması kaçınılmaz hale geldi. İşte bu noktada devreye Como yönetimi girdi. Oyuncunun ısrarı üzerine kulüpler arası görüşmeler başladı. Di Marzio'nun son dakika haberine göre Como ile Galatasaray arasında yapılan görüşmelerde önemli bir mesafe kat edildi. Haberde Como ile Alvaro Morata transferinde süreç olumlu ilerliyor. Son saatlerde taraflar arasında oldukça yapıcı görüşmeler gerçekleşti. Como, Galatasaray'a üç milyon euro ve bonuslar ödemeyi kabul etti. Artık Türk kulübünden belgelerin gönderilmesi bekleniyor ifadeleri yer aldı. Bu gelişmeyle birlikte Morata'nın kısa süre içinde Como formasını giymesi bekleniyor. Ancak dikkat çeken bir detay daha var. Como'nun Morata'nın bonservisini Milan'dan almak için on milyon euro ödemeyi kabul ettiği de daha önce basına yansımıştı. Şimdi merak edilen konu, Galatasaray'a ödenecek üç milyon euronun bu toplam rakama ek olarak mı verileceği, yoksa bu meblağın içerisinden mi karşılanacağı? Bu detay henüz netleşmiş değil. Galatasaray yönetimi açısından bakıldığında oyuncunun kendi isteğiyle ayrılmak istemesi ve bu durumun maddi bir zarara dönüşmemesi için yapılan hamle son derece yerinde.
Okan Buruk'un yeni sezondaki kadro planlamasında Morata'ya ne kadar yer verdiği bilinmese de, bu ayrılık süreci Galatasaray'ın maddi haklarını koruyarak sonuçlanırsa yönetim açısından başarı hanesine yazılabilir. Morata cephesinde ise işler gayet net. otuz iki yaşındaki İspanyol golcü kariyerinin bu döneminde daha huzurlu, daha sakin bir ortamda futbol oynamak istiyor. Cesc Fabregas faktörü de bu kararda büyük rol oynuyor. Como'nun Serie A'ya yeni çıkmış olması, yeni bir yapılanma içinde olmaları ve Fabregas gibi bir figürün takımın başında olması Morata için bu tercihi cazip hale getirmiş durumda. Transferde resmi imzalar henüz atılmasa da Di Marzio'nun verdiği bilgilere göre süreçte artık sadece evrak trafiği kaldı. Önümüzdeki günlerde Morata'nın Como formasıyla poz vermesi sürpriz olmayacak. Galatasaray açısından ise bu süreç bir oyuncunun ayrılığıyla değil, yönetimin kulübün çıkarlarını koruma becerisiyle anılacak gibi görünüyor. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray, yaz transfer döneminde ses getirecek bir hamle için düğmeye basmış olabilir. Sarı Kırmızılıların Manchester United forması giyen genç yıldız Alejandro Garnacho'ya ilgisi olduğu iddia ediliyor. Kulübe yakın kaynaklardan sızan bilgilere göre Galatasaray yönetimi yirmi bir yaşındaki Arjantinli oyuncuyu kiralık olarak kadrosuna katma planları yapıyor. Bu iddia henüz resmi kaynaklarca doğrulanmasa da taraftarlar arasında büyük heyecan yaratmış durumda. Alejandro Garnacho, Manchester United altyapısından yetişen ve kısa sürede A takıma yükselerek adını duyuran genç bir yetenek. Hızı, birebirdeki etkinliği ve son vuruşlardaki başarısıyla dikkat çeken Garnacho, Premier Lig'de forma şansı buldukça adından söz ettiriyor. Genç yaşına rağmen büyük takımlara karşı sergilediği performansla gelecek vadeden oyuncular arasında gösteriliyor. Galatasaray'ın bu tarz bir yeteneği radarına alması kulübün gelecek vizyonu açısından oldukça önemli bir hamle olabilir. Galatasaray'ın bu transferdeki temel stratejisinin oyuncuyu bonservisiyle almak yerine kiralama yöntemiyle kadroya katmak olduğu konuşuluyor. Manchester United'ın Garnacho için belirlediği piyasa değeri yaklaşık kırk milyon euro seviyesinde. Bu da sarı kırmızılılar için doğrudan satın alma ihtimalini zorlaştırıyor. Bu nedenle Galatasaray cephesi kiralık bir anlaşma yaparak oyuncuyu takıma kazandırmak ve sözleşmeye satın alma opsiyonu eklemek istiyor. İngiliz kulübünün bu teklife nasıl yaklaşacağı ise şimdilik belirsiz. Ancak Manchester United'daki yoğun hücum hattı rekabeti Garnacho'nun düzenli forma şansı bulmasını zorlaştırıyor. Bu durum oyuncunun gelişimi açısından başka bir takıma kiralanmasını mantıklı kılabilir.
Galatasaray gibi Avrupa'da sürekli olarak vitrine çıkan bir takımda oynamak, Garnacho'nun kariyeri için önemli bir fırsat olabilir. Galatasaray cephesinde ise teknik direktör Okan Buruk'un da genç ve dinamik oyunculara olan ilgisi biliniyor. Garnacho gibi çok yönlü bir hücum oyuncusu Buruk'un sisteminde önemli bir rol üstlenebilir. Özellikle Avrupa kupalarında başarı hedefleyen sarı kırmızılı ekip, Garnacho gibi bir ismin yaratacağı farkın farkında. Hem Süper Lig'de hem de Avrupa arenasında skor katkısı verebilecek bir oyuncu profili Galatasaray için büyük değer taşıyor. Taraftarlar arasında bu iddianın gündeme gelmesiyle birlikte sosyal medyada büyük bir hareketlilik yaşandı. Garnacho'nun sarı kırmızılı formayla nasıl bir performans sergileyebileceği tartışma konusu olurken, çoğu taraftar bu transferin gerçekleşmesi halinde büyük sevinç yaşayacaklarını belirtti. Özellikle genç oyuncunun gelişimine katkı sunabilecek bir ortamın Galatasaray'da mevcut olması, bu transferin her iki taraf için de kazançlı olabileceği düşüncesini doğuruyor. Henüz resmi bir teklif yapılmamış olsa da Galatasaray yönetiminin bu transfer için hazırlık yaptığı kulislerde konuşuluyor. Menajerler aracılığıyla nabız yoklamalarının başladığı, hatta oyuncunun cephesinden de olumlu sinyaller alındığı gelen bilgiler arasında. Elbette bu tür transferlerde süreç hızlı ilerlemeyebiliyor. Ancak Galatasaray'ın niyetinin ciddi olduğu vurgulanıyor. Şu an için netleşen bir durum olmasa da bu tarz bir ismin gündeme gelmesi dahi camiada ciddi bir heyecan yaratmış durumda. Eğer Galatasaray Alejandro Garnacho'yu bu yaz kadrosuna katmayı başarırsa, bu transfer sadece Süper Lig'de değil, Avrupa basınında da büyük yankı uyandırabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Garnacho sizce Galatasaray'da fark yaratır mı? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.